Nihat Bey, öncelikle hoş geldiniz. Hoş geldiniz diyorum size de. Çok güzel bir etkinlikteyiz. Sizin de elinizde çok güzel bir ödül var. Hemen duygularınızı almak istiyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, bu gece e, tabii çok güzel bir gece oldu. Gecenin öncelikle e, ev sahiplerine çok teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda e, RatelMedya ve Luna Medya'ya çok teşekkür etmek istiyorum. E, gerçekten e, uzun yıllardır, on beş senedir e, başarılı bir şekilde mesleğimizi icra ediyoruz. Mesleğimizi Türkiye geneline yaydık. Bunun yanında uluslararası da şu anda hizmet veriyoruz. E, mali müşavirlik, S G K danışmanlığı, vergi müfettişliği, vergi danışmanlığı, mali danışmanlık e, konularında güzel hizmetlerimiz var. Bünyemizde çok deneyimli bir ekibimiz var. E, sektörlerinin kendi alanlarının en iyileri var. E, birlikte bir hizmet veriyoruz. Umarım
Sizi bulmuşken bırakmayacağım. Gelecek projeleriniz neler olacak? Biraz Kristal Şehir ve Başarı Ödül Töreni özel açıklamada bekliyorum haliyle.
e, gelecekle ilgili biz kendi mesleğimizi şu anda e, en iyisini yapmaya tabii e, gayret ediyoruz. Onun çabası içerisindeyiz. Ülkemize, insanımıza daha iyi hizmet vermenin e, gayreti içerisindeyiz. Milli ekonomiye katkıda bulunmaya gayret ediyoruz ve mesleğimizin en iyi şekilde e, icra etmeye derdindeyiz, amacındayız.